Hamdolsun üye üye büyüyor, adım adım hedefe yaklaşıyoruz. Bugün burada Kocasinan ilçemizden 1000 yeni üyemizin partimize katılım töreni için bir aradayız. Elbette bu sadece Kocasinan'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında felç felç büyüyen bir hareketiz. Hepimizin malum olduğu üzere Ocak ayında Yargıtay tarafından partilerin yapmış olduğu üye kayıtları açıklandı. Türkiye'de tam 190 siyasi parti var. Yanlış duymadınız. Tam 190 tane Türkiye'de siyasi parti var. Elhamdülillah Saadet Partimiz son 6 ay içerisinde en çok üye artıran muhalefet partisi oldu. Şundan emin olunuz, büyüyen sadece sayılarımız değildir. Biz aramıza katılan her yeni üye ile umudu büyütüyoruz. Katılan her üye ile sadece teşkilatımızı değil, İmralı ile Silivri arasında hapsedilmeye çalışılan yeniden büyük Türkiye ufkunu büyütüyoruz. Aziz milletimiz bu kısa süre içerisinde Saadet Partimize göstermiş olduğu teveccühten dolayı teşekkürler ediyorum. Elbette bizler bu çalışmaları hazinenin imkanları ile değil, teşkilatımızın fedakarlığı ile gerçekleştiriyoruz. Saadet Partisi olarak hazineden aldığımız milyonlarca hazine yardımı yok. Partimize, şahsımıza tahsis edilmiş devlet uçakları, kamu araçları, devlet imkanları yok. Peki Saadet Partisi'nde ne var? İşte bugün Kocasinan'da bu salonu doldurmuş binlerce fedakar, çalışkan yürekler var elhamdülillah. Kayseri'den, Kocasinan ilçemizden soruyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumu ne anlatır? Ne Sayın Şimşek'in sürekli anlattığı saçma sapan grafikler, ne TÜİK'in sürekli açıkladığı saçma sapan rakamlar, ne de hükümet yetkililerin öve öve bitirdiği istatistikler bizim ekonomimizi anlatamaz. Türkiye'de kötü ekonomiyi Kayseri'de gazi olduğu durakta canına kıyan Ferdi Çatal anlatır. Memleketi için canını siper etmiş bu vatan evladını yoksul Çaresizliğe çok kolay erişebilen kumar bataklığına sürükleyen düzen anlatır bu ülkedeki ekonomiyi. Siz çıkın, istediğiniz kadar ekonomi büyüyor diye anlatın, bu milleti artık inandıramıyorsunuz. Ne demiştik? Bu suni gündemlerle halkın gerçek gündemin üzerini örtmeye çalışıyorlar demiştik. Ben buradan huzurlarınızda söz veriyorum. Bu horoz dövüşüne, bu Hacivat Karagöz tiyatrosuna, bu kavuklu Pişekar sahnesine artık izin vermeyeceğiz biz. Bugünden itibaren tüm Kayseri teşkilatımızdan talimatımızdır. Köy köy, mahalle mahalle çalışacağız. Dağ demeyeceğiz, ova demeyeceğiz, mezra demeyeceğiz. Her sokakta, her caddede olacağız. Her yere ulaşacağız. Her kapıya gireceğiz. Her eli tutacağız, her yüreğe dokunacağız. Hedefimiz yaşanabilir bir Kocasinan, yaşanabilir bir Kayseri, yaşanabilir bir Türkiye, yeni bir dünya olacak inşallah.
Bizler Saadet Partisi Kayseri İl Teşkilatı olarak bu şehrin sorunlarını konuşmayı bir tercih değil, sorumluluk olarak görüyoruz. Kayseri'nin trafik meselesinden kentsel dönüşüme, esnafın artan maliyetlerinden işsizliğe, çiftçimizin üretimden kopartılmasına kadar her başlık bizim gündemimizdedir. Çünkü biz siyaseti masa başında değil, çarşıda, pazarda, sokakta milletimizin yanında yapıyoruz.